Çanakkale Osmanlı askerlerinin milletini ve devletini yaşatmak için ölüme koştuğu yer olmuştur. Anadolu'da birçok okul bin dokuz yüz on beş yılında mezun vermemiştir. Anadolu halkı o yıl üniversite, hatta lise çağındaki çocukları bile Çanakkale'de şehit vermiştir. Anadolu halkının bu kahramanca mücadelesi Çanakkale'yi geçilmez kılmış ve milli mücadele ruhunu ortaya çıkarmıştır. Bu durum Çanakkale muharebelerinin aşağıdaki alanlardan hangisinin sonuçlar ortaya çıkardığı göstergesidir? Baktığımız zaman tabii ki burada, e, eğitim ve sosyolojik olarak ki çocuklar eğitimden mezun olamamış ki toplum dediğimiz zaman da sosyoloji, sosyolojik açıdan, e, sonuçlar ortaya çıktığını gösterir. Ekonomik olarak ve siyasi olarak bahsetmemiş, askeri ve dini olarak bahsetmemiş, yine ekonomik olarak bahsetmemiştir. Burada A seçeneği eğitim ve sosyolojik olarak sonuçlar ortaya çıkardığı sorumuzun cevabı olarak karşımıza çıkıyor. Çanakkale'de savaşan İngiliz komutanı General Hamilton on yedi Ağustos bin dokuz yüz on beşte İngiltere Harbiye Bakanlığı'na çektiği telgrafta niçin geriye çekildiğinizi soruyorsunuz. Bütün gerçeği tüm açıklığı ile size bildirmek isterim. Çok cesur muharebe eden, en iyi sevk ve idare edilen asil Türk ordusunun ve Albay Mustafa Kemal dahi e, gibi dahi bir komutanın karşısında bulunuyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. General Hamilton bu sözünü bakılarak Mustafa Kemal hakkında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Çanakkale Muharebelerinde iz bırakan bir komutan olmuştur. Evet. İngilizlere diplomatik ilişkiler kurmuştur. Hayır. Yabancı devlet adamları tarafından takdirle karşılanmıştır. Evet. Dolayısıyla burada e, ikiyi elediğimizde bir ve üç D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Osmanlı İmparatorluğu, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Çarlık Rusyası gibi birçok uluslu imparatorluk parçalanmış, Türkiye, Polonya, Çekoslovakya ve Yugoslavya gibi yeni devletler kurulmuştur. Avrupa'da demokratik rejimler güçlenirken diğer taraftan İtalya'da faşizm, Almanya'da Nazizm gibi baskıcı rejimler ortaya çıkmıştır. Buna göre Birinci Dünya Savaşı sonunda konularından hangilerinde girişimler görüldüğü söylenebilir? Evet, sınırlarda değişimler söz konusu olmuş, yeni devletler kurulmuş, imparatorluklar yıkılmış. Yönetim şekillerinde evet, Nazizm, demokrasi güçlenmiş, faşizm gibi e, unsurlar var. Ülkelerin nüfusları e, bununla alakalı burada bir e, ibare vermemiş ama şöyle baktığımız zaman tabii ki de bazı devletler yıkılmış, yeni devletler kurulmuş. Dolayısıyla ülkenin nüfuslarında da değişiklikler söz konusu olacaktır. Bu yorumu da yapabiliriz. Bu sebepten bir, iki ve üçün olduğu E seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.
Aşağıda yirminci yüzyıl başlarında Avrupa ve Osmanlı Devleti'ni gösteren bir harita verilmiştir. Ön bilgilerinizi kullanarak bu haritaya bakılarak çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Balkanlarda ulus devletlerin kurulduğu, evet bakıyoruz Balkanlarda ulus devletler söz konusudur. Ee, işte Yunanlar, işte Bulgarlar, e, Sırplar vesaire vesaire olarak. Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp ile kara bağlantısının kesildiği, evet bakıyoruz Mısır'da kara bağlantısı kesilmiş. Osmanlı Devleti'nin denge siyaseti izlediği, burada denge siyaseti izlediğini çıkartamayız. Yapılabilir olarak yani e, haritaya göre çıkarılabilecek sonuçlar olarak bir ve iki C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Almanya'nın Osmanlı Devleti'ne kendi yanında Birinci Dünya Savaşı'na sokmasında Osmanlı Devleti'nin özelliklerinden hangilerinin sömürge altında yaşayan Müslümanları harekete geçirme amaçlı kullanılmak istediğini söylenilebilir? Ee, insan potansiyeli söz konusu değil ki sömürge altındaki yaşayan Müslümanlara dediği için halifelik gücüne sahip olması, coğrafi konum olarak yine burada nitelendirilemez. Verdiğinle alakalı olarak sadece B seçeneği yalnız iki sorumuzun cevabı olarak karşımıza çıkıyor. Wilson ilkelerinde ülkeler silahlanmaya son verecek ve silahların iç güvenliklerini sağlayacak seviyede indirilmesi konusunda karşılıklı garanti vereceklerdir maddesine bakılarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Yeni çatışmaların çıkmasını engellemek istediği, evet. Devletler arası ittifaklara sınırlandırılmıştır. Evet, e, ama e, bununla alakalı olduğunu söyleyemeyiz. Sadece silahla alakalı olduğu husus söz konusu. Sivil savunma teşkilatlarının kurulması sağlanmıştır. Evet ama yine bu da e, buna karşı bu maddeyle alınabilecek tedbirlerden, önlemlerden biri değildir. iki ve üçü elediğimizde yalnız bir A seçeneği sorumuzun ulaşılabilir olarak cevabı oluyor. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda ayrılmasında gelişmelerinden hangilerinin etkili olduğu söylenilebilir? Wilson ilkelerinin yayınlanması, evet, bundan etkili olmuş olabilir ki e, teslim olmasında, savaştan ayrılmasında kaybeden topraklar savaş tazminatı vermeyecek, toprak vermeyecek gibi gibi e, artıları sebebiyle. Bulgaristan'ın savaştan çekilmesi zaten Wilson ilkelerine göre e, nitelendirilebilir ama Bulgaristan'da yine savaştan çekilmiş olması özellikle Osmanlı'nın e, içinde bulunduğu bloğu zayıflatacaktır. Gizli antlaşmaların ortaya çıkması bu aslında olumlu bir şey. Yani savaştan çekilmesine bir gerekçe olarak nitelendirilemez. Bu sebepten dolayı üçü elediğimizde bir ve iki yani C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olarak karşımıza çıkıyor.
Osmanlı Devleti Almanya ile yaptığı iki Ağustos bin dokuz yüz on dört tarihli gizli antlaşma sonucunda savaşa girme kararı almıştır. Ancak tarafsızlığını bir müddet daha sürdürüp genel seferberlik çalışmalarını hızlandırmıştır. Bu bilgilere bakılarak yargılardan hangileri söylenilemez? Yalnız politikasından kurtulmak istenmiştir. Evet, böylelikle yalnızlık politikasından kurtuluyor. Bir taraftan olmuş olacak. Savaşa hazırlık çalışmalarında bulunduğu, evet, genel seferberlik çalışmaları demiş. Almanya'nın Osmanlı Devleti ile ittifak içerisine girdiklerini, evet. Yapılan gizli antlaşmayla İtilaf grubunun yanında savaşa girdiği, İtilaf Devleti değil, İttifak Devleti içerisinde savaşa giriyor. İtilaf Devleti İngiltere ve Fransa olduğu için burada söylenemez olarak karşımıza çıkacaktır. Tarafsızlığını gölgeleyen girişimlerde bulunduğu, evet, tarafsızlığını gölgelemiş, e, gizli olarak anlaşmalar yapmış, savaşa dahil olmak istemiş. Bu sebepten söylenemez olarak D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. A B D Başkanı Wilson'un yayınladığı ilkeler A B D çıkarlarını koruyarak İngiltere ve Fransa'nın savaştan sonra aşırı güçlenmelerini engellemeye yöneliktir. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Devletler arası çıkar çatışmalarının yaşandığı, evet, kesinlikle çıkar çatışması. Amerikan Başkanı Wilson da İngiltere ve Fransa'nın savaş sonrasında güçlenmek istemedi, güçlenmesini istemediği için böyle maddeler koymuş, kendi çıkarlarını düşünmüş. Sömürgecilik faaliyetlerinin son bulduğu söylenemez. Boğazların uluslararası hale geldiği söylenilemez. A B D'nin emperyalist politikalar ürettiği, bu da söylenilemez. İngiltere'nin Anadolu topraklarını işgale başladığı, bunu da söyleyemeyiz. Yukarıdaki bilgiye göre A seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Kafkas cephesinin açılmasında Osmanlı Devleti'nin amaçlarından hangilerine ulaşmak istediği savunulabilir? Bakü petrollerini Rusya'ya karşı korumak, evet, ulaşmak istediği olarak söylenebilir. İran ve Afganistan üzerinden Hindistan'a geçmek, e, Hindistan'a geçmek, evet, ulaşmak istediği bir e, düşüncedir. Yine Orta Asya'ya hakim olmak, Rusları yukarı e, sıkıştırmaktır. Süveyş kanalını alarak İngiltere'nin sömürge yollarını ele geçirmek istediği, e, bu Kafkas cephesinde değil, Süveyş kanalında e, işe yarayacak veya Süveyş kanalının açılmasına neden olan bir madde olarak değerlendirildiğinde üçü elediğimizde bir ve iki C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Osmanlı Devleti'nin genel seferberlik ilan ederek Birinci Dünya Savaşı'na hazırlanmasında durumlardan hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Jeopolitik konum, bulunduğu coğrafya etkili olacaktır. Ham madde kaynaklarının tehdit altında kalması yine bu anlamda e, genel seferberlik ilan ederek savaşa hazır hale gelmesinde etkili olacaktır. Sömürgecilik faaliyetlerine katılmak istemesi, böyle bir durum söz konusu yok. Tarihte de bunun eşi bir benzeri yok. Osmanlı Devleti sömürgecilik faaliyetleri içerisinde hiçbir vakit yer almamıştır.
E, üçü elediğimizde söylenebilir olarak bir ve ikinin olduğu C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Birinci Dünya Savaşı öncesinde çok uluslu devletlerin bloklar içinde yer almasında fikirlerinden hangilerinin etkisinden kurtulma düşüncesi etkili olmuştur? Bir defa e, sömürgecilik burada etkili olduğunu söyleyemeyiz ki burada ulus devletlerin e, dediği, çok uluslu devletlerin dediği milliyetçilik olabilir. Özellikle milli devletler kurularak kendisinden toprak kayıplarını engellemeye çalışmıştır. Emperyalizm olarak nitelendirilemez. Bu emperyalizm ve sömürgecilik üç aşağı beş yukarı aynıdır. Bundan dolayı bir ve üçü elediğimizde yalnız iki B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.